Merhaba arkadaşlar. Düz dar etek kalıbımızı kullanarak bir çan etek kesimi yapacağız. Pense olacak, kemerli, astarlı çalışacağız. İki parça kumaşımız vardı. Onu değerlendirmek için ayrı ayrı yerleştirdik. Kalıbımızı oluştururken kendi ölçülerimize göre temel beden etek kalıbımızı oluşturduk. Bununla ilgili daha sonra daha detaylı bir video yapmayı düşünüyorum. İşletmelerimizi yapıp kesimini yapıyoruz. Eteğimizi kestik. Penslerimizi de yapmıştık. Şöyle ortadan ikiye katlayarak aynı ölçüde astarımızı da kesiyoruz. Astar boyumuzu bir 10 santim daha kısa aldık. Penslerimizi astarda kapatmayacağız. O kısımları pile vereceğiz. Birebir aynı ölçüde 1 santim kadar daha geniş şekilde kestik. Eteğimizin belini yapıyoruz. Penslerimizi kapatmıştık. Ön parçamız 10 santim genişliğinde belimizi tamamlayacak ölçüde 10 santim yüksekliği. Şu kısmı da belimize aynı ölçüde kestik, telaladık. Şimdi ön parçamıza bel parçamızı yerleştiriyoruz. Kemer parçamızı. Aynı şekilde arkaya da iki parça şeklinde kemer parçalarımızı ekleyeceğiz. Şöyle yüz yüze kapatıp yine 10 santim yüksekliğinde belimizin ölçüsünde hazırladık. Şöyle makinede dikiyoruz. Diğer parçamızı da dikiyoruz. Arkamızın diğer parçasını da birleştiriyoruz. Ondan sonra fermuarımızı ölçüp fermuarımızın belimizin yarısına gelecek şekilde bir ölçü alacağız. Şu arka kısmımızın da makinesini çekeceğiz. Sonra gizli fermuar çalışmamızı yapacağız. Kemer parçamızı ön eteğimizi önce birleştiriyoruz. Aynı şekilde arka parçalarımıza da kemer parçamızı birleştireceğiz. Evet, arka kısmımızı da bu şekilde diktik. Evet, eteğimizin arka dikişini yaptık. Belimize de takmıştık. Tam ortasına denk gelecek gibi fermuarımızı yerleştiriyoruz. Gizli fermuar takımını şimdi yapacağız. Fermuarımızın ön tarafı gördüğünüz gibi. Eteğimizin de yüzüyle yüz yüze bakacak gibi önce yerleştiriyoruz pay kısmımıza. Bakın tam orta kısmına şu plastik kısmı denk gelecek gibi yerleştirdim. Şu payı daha sonra şöyle geriye doğru iğneleyeceğiz dikerken.
Payımıza fermuarımızı açıyoruz. Şöyle bir santim kadar payımızı devam edebiliriz. Bakın bitimi burada ama biz fermuarımızı biraz devam edelim. Şu kısmı fermuarımızın bir tarafını pay kısmımıza şöyle dikeceğiz. Dikerken gizli fermuar ayağımızı takabilirsiniz. Ya da tek taraflı fermuar ayağımız var, onu da takabilirsiniz. Tam dişlerimizin altından dikiyoruz. Bir tarafı diktikten sonra aynı şekilde diğer tarafımızı da yerleştireceğiz. Yine kemer parçamızın ortasında bitecek gibi ayarlıyoruz. Ve şu dikişlerimiz, kemerin birleşme dikişlerini de birbirini takip etmesine lütfen dikkat edelim. Şimdi dikimini yapıyoruz. Makinamızı tabanını tek taraflı ayakla değiştirdik. Dişlerimizi açarak dikimini yapıyoruz. Yavaş yavaş dikiyoruz. Eteğimizin fermuarını taktık. Şöyle bitmiş halimiz. Kemerimizin ortasına kadar gelmiştik. Şimdi kemer kısmımızı temizleyeceğiz. Fermuarın şu yan tarafını fermuarla kemerle birlikte dikiyoruz tekrar. Şöyle temizliyoruz. Daha sonra çevirip bel hattımızı da ayarlayacağız. Şu kısmı yaptıktan sonra ön eteğimizle arka eteğimizi yüz yüze kapatıyoruz. Şu bel hatlarımızın birbirini takip edecek gibi yerleştirip yan dikişlerimizi de şöyle dikiyoruz. Şöyle yan dikişlerimizi dikiyoruz. Kemer hattımızda şunlara dikkat ediyoruz. Diğer tarafı da dikiyoruz. Daha sonra belimizi kapatacağız. Eteğimizin beline kemerimizi taktık. Yanlarını dikmiştik. Şimdi şu fermuar kenarlarımızı temizlemeden önce astarımızı da birleştireceğiz. Astarımızı da birebir yine etekle aynı ölçülerde hazırladık. Şöyle yüz yüze denk gelecek gibi ayarlıyoruz. Şu yan dikişlerimizi yan dikişe denk getiriyoruz.
Eteğimizin belini taktık. Fermuarımızı da yapmıştık. Şimdi astarımızı birleştireceğiz. Şöyle bel kemerlerimizi taktıktan sonra yanlarda hafif bir girme gibi dikişimizi şöyle hafif kavisli yaptık bel hattımıza daha iyi otursun diye. Astarımızı da birebir hazırladık. Şimdi astarımızla eteğimizi birleştiriyoruz. Yüz yüze kapatıyoruz. Ön ortamızla şöyle ön ortamızın işaretini alalım. Astarımızla ön ortamızı denk getiriyoruz. İğneliyoruz buradan. Sonra yan dikişlerimizi denk getiriyoruz. Aradaki boşlukları hafif büzebiliriz. Şurada biraz fazlalığımız var. Bunu da dikerken yedirelim.
Bu şey olacak.
Fermuar kısmımıza kadar iğneleyip makinesini çekiyoruz.
İyi değil mi? O
Çok bile. Çok çok.
Evet.
Biraz daha bile alabilirsin.
Biraz daha çekeyim yine.
Belki kolu
Evet, bel hattımızı şöyle astarımıza birleştirip kemer parçamızı, astarımızı makinede dikerek takıyoruz. Daha sonra fermuar kenarımızı temizleyip bitireceğiz. Yüz yüze bakacak temiz kısımları. Buna dikkat edelim. Şimdi makinesini çekiyoruz. Astarımızı kemer parçamıza diktik. Çeviriyoruz. Astarla şu kemer parçamızın olduğu kısma ön biçime dikişi geçeceğiz. Daha sonra da fermuar kenarımızı da temizleyip bitireceğiz. Evet, astarımızla kemer kısmımızı birleştirdikten sonra şöyle bir çima dikişi yapıyoruz. Astarımızı etek kemerimize tutturduk. Şimdi kemer kısmımızda fermuar kenarını astarla temizleyeceğiz. Hem kemerimizi hem astarımızı. Şöyle kumaşımızın yüzü. Kalan şu fazlalığımızı şöyle geriye doğru aldık. Eteğimizi iç içe alalım, daha iyi görürüz. Şöyle.
Şöyle tüm fermuar kenarımızı temizleyecek gibi astarla yenileyip şuradan makinesini çekiyoruz. Daha sonra diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Fermuarı sonuna kadar açalım bu işlemi yaparken. Şuradan şöyle dikiyoruz. Fermuarımızın kenarını astarla ve kemerle birlikte temizlemiş oluyoruz. Fermuarımızın kenarını astarla temizledik. Şimdi hemen şu kemer kısmımızın üstünden bir çıma dikişi de yapıp bitiriyoruz. Fermuarımızı astarla temizlemiş olacağız. Daha sonra da etek uçlarımızı da overlockla düzeltip makinesini çekip eteğimizi bitireceğiz. Eteğimizi bitirdik. Düz çan etek. Arkası fermuarlı, kemerimiz fermuara kadar devam ediyor. Bitmiş halimiz bu şekilde. En sonunda işlem olarak etek ucumuzu da şöyle bir makine ayağından katlayıp diktik.